Baba! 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 Baba!
Ne oldu Sarp? Nerede bu telaşın ya? La Karadeniz'de yoksa petrol arama gemileri mi battı?
Yok baba yok, çok daha kötüsü.
Efendim iyi günler, saygılar, hayırlı işler efendim.
Şükrü senin ne işin var burada?
Efendim ben odun kırıcının hıhtıcısı olarak burada bulunmaktayım efendim.
Baba, Nurhan var ya Nurhan.
Ne oldu? Gene bir sakarlık mı etti?
Keşke sakarlık yapsa, çok daha kötüsü. Nurhan'ın çocuğu varmış.
Lan ne diyorsun? Biricik hamile mi yoksa?
Biricik değil baba, başkası.
La başka birini mi hamile bırakmış?
Efendim sadece hamile bırakmamış. Bir de nur topu gibi bir çocuk meydana getirmiş efendim.
Lan Nurhan'ın bir de uşağı mı var?
Efendim uşak demesek ona, böyle sıpadan biraz büyük, eşeğe doğru yedi sekiz yaşlarında bir çocuk.
Evet baba, Nurhan'ın bir kızı varmış.
Lan siz ne diyorsunuz ya?
Ya baba, Şükrü kendi gözleriyle görmüş. Anlatsana Şükrü.
Anlatıyorum efendim. Efendim yemin etsem başım ağrımaz. Efendim kendim gördüm. Çocuk Nurhan Bey'e sarılıyor efendim. Baba, baba diye efendim sevgi ve hasretle sesleniyordu.
Ulan demek ki bunun daha önceden de bir evliliği var he?
Evet efendim. E, kesin sakarlığıyla kendini dul bıraktırmıştır.
Vay Nurhan Efendi vay. Bakalım daha ne sırların ortaya çıkacak. Vay anasını ya.
Ya dedim ya hayatım, biraz işim var.
Ama hayatım ya şimdi nereden çıktı bu hafta sonu mesaisi? Seni çok özledim ama.
Ben de seni çok özledim aşkım. Ama yarın mutlaka yanında olacağım, merak etme.
Tamam, o zaman yarını iple çekiyorum.
Bu arada yarın sana küçük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Aa, ne sürprizi?
Yani gelince anlatırım.
Ya ama çok merak ederim ben.
Ya yani öyle çok önemli bir şey değil, çok büyük bir şey değil. Yani herkesin yapabileceği bir şey. Ama inan bana çok güzel bir şey. Görünce sen de çok seveceksin. Hadi kapatıyorum, bay bay.
Onu da al, onu da al. Bravo. Kemal Bey, Zapçım, Nurhan Karadul olabilir mi acaba?
Karadul mu?
Evet. Zengin kızları seçip daha sonra onlarla evlenip sonra da sakarlık süsü verip onları ortadan kaldırıyor olabilir efendim.
Saçmalama Şükrü. Öyle bir şey olsa zengin olurdu adam. Ya züğürtün teki ya.
Ya kazandığı paraları gece hayatında kumarda kaybediyorsa ona ne diyeceksiniz?
Hadi Şükrü, haydi sen eve, sen eve, haydi.
Emredersiniz efendim. Hadi efendim. Karadul'u kullan. İyi günler efendim, saygılar.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi.
Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.